Ümraniye Özel Umut Akşam Lisesi olarak eğitimin yaşı yoktur diyor, tecrübeli ve donanımlı eğitmen kadromuz ile her yaştan öğrenciye lise diploması konusunda umut olmaya devam ediyoruz. Açık Öğretim Lisesi'nde okuyan öğrencilere sahip oldukları krediye göre kurumumuzda ara sınıflara geçiş imkanı sağlanmakta, dersler sınıf ortamında birebir ve grup dersleri şeklinde gerçekleştirilmektedir. Herhangi bir nedenle örgün eğitimin dışında kalan genç yetişkin her birey, Özel Ümraniye Umut Akşam Lisesi'nde lise diploması almaya hak kazanmaktadır. Ümraniye Özel Umut Akşam Lisesi 2011 yılında eğitim öğretime başlamış, o tarihten bu yana her yaştaki öğrenciye umut olmuş ve olmaya devam etmektedir.